Yarın gezeceğiz. Turgut'la falan. Yarın ilk önce ne yaptığımızı, ne yapacağımızı anlatacağım. Yarın ee, yarın bir kahvaltıdan sonra üstümüzü giyineceğiz. Turgut'la gideceğiz. Turgut'la böyle oh kulağım acıdı. Küpem takılıyor, acıyor. İşte Turgutlu'da ben etekli üstüme crop giyeceğim. Turgutlu'da mağazaya gideceğiz. Böyle büyük bir mağaza var. Oraya gideceğiz. Flo'dan anneme düğünlük ayakkabı alacağız. Bana da belki bakarız. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Ve şey ondan sonra oradan sonra Koton'da bir şeyler bakacağım kendime. Bugün var bugün var acayip iyi bir alışveriş yaptım. Yarın da yapacağım. I'm a queen card. I'm a queen. I want queen card. Look at me the best bitch. I like, bitch, I like this. Bakın biliyor musun? Neyse. Öyle işte. Öyle gezeceğiz. Sonra ee, bir et döner yiyeceğiz. Yani döner ya bildiğiniz döner söyleyeceğiz. Bir tane böyle çok büyük bir parkı var onun. Oh, oturma yerleri de var. O yüzden bugün sizlerle beraber saçımı yapacağım. Kombinime uygun bir saç modelim var. Peki kutumdan çıkaracağım bunu. Queen card, Queen card, I queen card, I queen card. Evet bu. Bununla ne yapabilirsin ya Melis dediğinizi duyar gibi. Buna ne mi yapacağım? Ya ben bir kere bunu görmüştüm. Ma, tamam mı? Bu moda. iki bin modası bu. Anne queen card, I queen card, I queen card, I I. Yarın bir bunları takarım. Ama bu kombinim olmaz gibi. Neyse. Bir bunu takarım. Bir de şunu denerim. Ama bunlarda daha çok bir şeyim var. Neyse. Gördüğünüz gibi iki tane bunlardan çıkardım. Bunlarla ne yapacaksın diye soranlarınız var. Dır umarım. Yani vardır ya. Niye olmasın? Gel benim villaya bebek, mangallı yerleriz. Aa, kim bize karışırsa anasını beliriz. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Güzelim. Sen Bodrum'a, ben Bod...
Bundan vazgeçtim. Bakar mısınız? Çok kötü duruyor bence. Our Queen card. Tamam, bundan vazgeçtik. Bu yok. Bu no. O zaman gel benim villaya. Aa, bizde yara bandı var mıymış? Nani mani queen card. Hava queen card. Aa, yarın halhalımı takayım. Evet. Bakın bunun üstünde nazar boncuğu var. Küçücük ama. Şurada tam ortasında. Bu nazar boncuksuz daha iyi olabilirmiş ama mümkün. Aa, sırtım öyle bir ağrıyor ki arkadaşlar. Of, tutulmuş sırtım ya. Ağrıyor, neyse. Yani bir de şöyle bir fikir geldi aklıma yarınlık. Ava queen card, ava queen card. Ava, ava. Kim bizde karışırsa anasını biliriz. Hemen bunu bir anneme de göstereyim. Çünkü ben bunu beğendim. Beğendim. Benim ben şey diyeceksiniz. Benim beğenmediğim, senin beğenmediğin şey mi var ayol? Evet. Bu ne lan? Birisini yaptım. Sırtım ağrıyor ya arkadaşlar. Pek oraya uzanamıyorum. Kim bize karışırsa anasını biliriz. Bunu aslında arkadaşlar bir arkadaşımla çekmem lazımdı. Olmadı. Sonra gelmişken bunlar çok kullanışlı arkadaşlar. Ben bunu böyle yapıyorum. Bakın bunu size de göstermek isterim. Döndüm hemen arkama. Aldım. Hop. Hop bir, hop iki, hop üç, hop. Ben birazcık arkadaşlar şimdilik dağınık yaptım. Bakın böyle. Olmadı şimdi ama. Şimdilik olmadı arkadaşlar. Ben normalde bunu var ya mük yapıyorum. O yüzden. Neyse yarın bir kalkalım. Yarın bayağı vlog çekeceğim ya. Gel benim villaya bebek mangalı yerleriz. Bakın bunlardan. Ben arkadaşlar en az pembeyi kullanıyorum. Bunu erken versem. Böyle çok kullanışlı arkadaşlar. Acayip güzel gözüküyor ve acayip iyi. En güzeli en son sakladım. Koyu mavi arkadaşlar. Sizde böyle ben ilk gördüğümde bunu var ya, yok bunu değil de bunu mor sandım. Ama bu da açık mavimsi, grimsi. Böyle bir siyah. Ah sırtım. Koyu kahverengi.
Bakın kağıda, bakın kağıda, bakın kağıda, bakın kağıda. Ama bir de cüzdanım var. Cüzdanımda ne var bakalım hemen. Cüzdan böyle. Mük. Açıyoruz. Arkadaşlar çok tombul. Çok tombul ve hiçbir şey sığmıyor. Gerçekten şey etmem. Tavsiye etmem. Ve bakar mısınız şunların yer küçüklüğüne? Acayip bok gibi arkadaşlar. Boktan beter bir şey. Şu kadar şey koydum, kapanmıyor ağzı. Takılıyor. Ben dedim sana hayırdır lan kuşum. Hayırdır lan kuşum. Evet, evet. Neyse bunu çekeceğim. Bugün sizlerle beraber yeni bir deney, yeni bir deney alayım. Yeni deneylerim bitmiyor. Gel benim villaya bebek mangalı yerleri kakare. Kim bize karışırsa anasını belleriz. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Güzelim. Sen Bodrum'a, ben Bodrum'a özeliz. Şu nasıl boktan bir şey. Ava Queen Card. Ava olmadı. Şimdi bir de bunu bol. Ay ben neden boş boş video çekiyorum? Bugün sabahlasam mı acaba? Annemin yanında gizlice video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi e, başta bunu yazacağım. Hemen şey ilk başlardakileri aldırmayın. Siz ki ee bu hiçbir şey çekmiyor aman çıkın vereyim demeyin. Hemen bir dakika arkadaşlar, saçımı Pinterest girl yapıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar taşınacağımız için şey yaptım ben. Böyle fosfor kalemlerimi, yani normal kalemlerimi kaldırdım. Fosfor kalem olayına hiç girmek istemiyorum zaten. Onda ayrı bir haklıyım. Ama annem fark edebilir.
Orada.
Ben sakız çiğneyeceğim.
Kurban olam şu yanı verin de ben babama deyim ki sizin odada bakıyor Ümit.
Sakız ayağını.
Ya ben diyorum ki yani Nasibe söyleyiveren.
Tekrar
Hem Nasibe konuşmuşum.
Our card, our. Şuradan bir çiçek getirsene.
Çakmak nerede?
Her şey orada.
Aşkım çakmak.
Nasip diyor, nasip.
Anne bir tane çiçek getirir misin? Koyacağım telefonumu da kendim çekiyorum.
Getireyim mi?
Abi. Hadi sen biraz dinlen istersen ha.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Ben bu. Ben Bodrum'a Bodrum sana özeliz.
Oğlum bir dur.
Ana babamlar nereye gidip duru?
Video izleyeceğim.
Verecekmiş babanız.
İyi, o zaman ben gidip onların e, yataklarını falan hazırlayayım. Tabii tabii. Gitmen gerekiyor.
Dur kız dur, nereye? Öyle şekerleme yapacak uzun boylu değil.
Öyle diyor.
Evet öyle diyor. Durun durduğunuz yerde. Bebe.
Biliyorum ha. Tadı kötü emme mide bulantısına, baş dönmesine çok iyi gelir.
Öyle mi diyor?
Bir şişeyi içtin mi zöhtüyü yere sereceğiz.
Şifa niyeti. Oh. Bir daha mı? Bir daha.
Zühtüyü yeneceğiz hadi.
Tamam, bende yükseklik korkusu vardı. Şimdi ben yamaç paraşütü yapıyorum. Bunların sayesinde. Al şunu. Nasıl? Ya bak bundan iki tane içiyorsun abi. Dört saat, beş saat ne baş dönmesi ne mide bulantısı. Oturup mahvedeceğim, mahv, salak edeceğim onu, salak.
Berabere kalıverdik, salak oluverdi.
Suratı da nasıl bozuldu ama.
Kazanı verseydik o zaman tam oluverecekti. Ben sana dedim mi? Ben sana dedim. Şimdi altısını da bağlayıverelim dedim. Şimdi beş beş çoktan kazanıp parayı cebimize koyuvermiş oluverecektik.
Abi nereden bilen böyle olacak?
Anne hadi meyve yıkayıver.
Boş versen yüz.
Bakalım ya.
Orada değil lan. Alın orada.
Ondan diyor.
Ismarlayayım hadi.
Şurada var, burada.
İyi ara o zaman birisini.
Battal dayı ara.
Abo soruyor annesi.
Göbüşü o kadar bu
Bakıyor karnım dolu mu boş mu?
Huriye.
göbüşü o kadar yapmış, tabii kullanacağız. Çungur çungur.
Ee, yok bir şey.
Söyle bakalım.
Ee, düğmem kopudaymış de. O, oraya onu bir dikiversin diye verecektim.
Giden mi ana?
Ben de karpuz falan diyeceğim sandım. Benim fakirliktir mi? Ara bakalım Battal dayı. Battal dayı mı içeceğim?
Bakalım.
Senin Allah cezanı versin. Bu ne kız? Kız bu ne kız? Bu ne kız? Bu ne kız?
Ben bunu kaçırıverdim.
Kızım salak mısın?
Sen bize yardım edecek biz de uğraşacağız.
Kafayı mı yedin sen?
Ne diyeceğim? Çiğ köfte alacağız. Söyleyeceğiz.
Çok güzel olacak. Çiğ köfte söyleyeceğiz. Battal Bey'den. Film izliyoruz bir yandan da. Güğümleri diye bir şey. Bir şey bir şey güğümleri de anlamı bilmiyorum ben onu pek. <laughs> Anne bu Selim ne yapıyor? Ne yapıyor lan? Kaçma kaçma.
Onu hallederiz. Hallederiz, ben hallederim.
Ağzında terlikle.
Alo. Merhaba, çiğ köfte var mı acaba?
<laughs>
Hmm, ne kadar kilosu? Kilosu.
Gitti ya.
yedi yüz elli gram olacak.
Anne değiştirsene mi tokalardan?
Olur.
Tutuyor mu bu seni?
Ver.
Ha.
Şöyle
Beni tutmadı da o.
Almanya'da mı öğrendin bu numaraları? Ha?
Babaannemin siyah tokasını da verdim anne.
Hı.
Dedim işte ara, arıyordur kadın. Kafamdaydı ya böyle verdim. <laughs> Birisi balık ekmek yer. Köfte ekmek diğeri balık ekmek.
Kim aradın sen orada?
Battal Bey.
Keşke hacı olan aslında.
Ya.
Orada da bir şey var ya, tombala yapıyorlar ya tombalalı.
He. Merhaba dedim de mi? Niye söylemiyorsun? Hadi şu masanın üstünü temizleyelim.
<laughs>
Tamam. Sen sadece benim önüme bir tane çiçek koyar mısın?
Koyamam.
Ya.
Şu an kapat, durdur videonu.
Bu işin hilesi mi olur lan? Sakin ol abi ne olur ya. Daha sonra. Sakin ol ya. Sakin ol be.
Anne gel.
Bayağı da canım canım.
Gel otur, sana yerini ayarladım.
Tamam.
Burada video çekiyorum o yüzden.
Hı hı.
Sen Selim'e daha kolay gelirsin.
Şunu da şey yapayım.
Adam beklettiniz yemin ederim. Geliyor.
Getirin. Getirin yavaş. Yavaş lan yavaş. Yavaş lan yavaş.
Adam kaçtı.
Dur lan. Kız tutsanıza gelsin.
Duruyor ne gittiyse duruyor.
Getir
Getir getir.
Her şeyle durduru.
Babam yok. Nereye gitti ki babam?
Dönüp duru.
Nereye gitti bakayım?
Her bir şeyle dönüp duru. O da her yer dönüp duru, her bir yerle dönüp duru.
Gözükmüyor ama. Getirdi getirdi.
Anamı böyle yerleştir. Ben bir ot kaynatıp geliverem hemen.
Lan hile yaptıverdi oğlum bana tutu. Kandırıverdi beni. Tamam, tamam. Niye uyudunuz ulan?
Murat söylemeyeceğim, babam yok.
Aa, içimiz geçivermiş. Siz de o kadar çok dönüverince. Doğru diyor vallahi ya.
Mangalı yerleri kim bize karışırsa anası.
Dünya dönüp duruyor.
Bodrum'da tanıştık ve değdiyse eylem ben Deniz.
Tamam abi bak.
Bebek gel benim villaya mangalı yerleri.
Gözlerini kapatıver. Kapatıver şimdi. Hadi kapat.
Ben kapatıyorum ama daha çok dönüp duru lan.
Aa.
Daha çok dönüp.
Lan hem bir çalkala beni. Lan inat edip on beş saat.
Şşt. Şşt. Tepinme.
Cıngıran tepesinde dolap beygiri gibi dönersen olacağı bu.
Nereye çıktın sen? Götür.
Ne yapıverecektim bilmiyorum.
O dudağını yerim bak. Ne oldu? Uçuk mu çıktı sende?
Pes vermeyecektim o hiçbir şeye karşı.
Allah Allah.
Lan ne başınıza geliyorsa inadınız yüksek.
Sana mama vereyim mi? Mama.
İnadımız ama ben bir şey dedim mi, kafama koyuverdim mi, yapıverdim onu gari.
Mama mama. Ver.
Ee, baba, e, biz seni müştemelata taşıyıversen de kendine geliversen iyi olacak.
Ver mama mama mama. Ye mama.
Ay işte.
Gel gel sal sen beni.
Kafa. Nerede vereceğiz? Buradan çıkarıvereceğiz yani.
Ben kendimkini yapayım mı?
Olmaz. Baba ben bunu kaçırıverdim.
Tamam. Sen Selim'inle Selim'e yap, babam kendine yapar.
Ya kızım sen salak mısın kızım ya? Sen diye vermedin mi bu hafızasını kaybediverdi diye ya.
Ben buraya koyuverdim anne.
Ha, kaybediverdim.
E o halde ne sen tanıyıp durun ne beni tanıyıp durun, ne edivereceği belli oluvermez.
Hoppa.
Doğru diyorsun abi Zühtü abi. Bunu bir an önce buradan çıkarmamız lazım.
Bodrum'da tanıştık ve değişti selam ben de.
Yengemin de çakozlamaması lazım.
Ama baba ya.
Ya kızım söz biz bunu buradan çıkarıverelim, bırakıverelim bir yere, abiyi buluversin onu duran. Götürüp tedavi ettiriversin, bakacağız bir çaresine.
Hmm. Kız zaten bunun ablası psikolog filan ya hemen tedavi ediveri.
Ya ablasını karıştırmasak şimdi.
Güzel yoğuruyorum kız.
Ne? Ee, ne gerek var canım, gidivermiş İzmir'e zaten. Hiç karıştırmayan bence.
Lan bize ne kim tedavi ettiriverse ettiri, benim zaten burada midem bulanıp durup
Arkadaki sesleri çok iyi yapmıyorlar mı?
Evet.
başım kanıp durup laf edecek halim yok.
Oo, oo, o ne la?
Burada kalıvermişim saksan gibi konuşup duruvermeyin kafamın üstünde.
Bodrum'da tanıştık ve değdiyse selam ben Deniz.
Baba,
He.
Ha bebeğim sen.
şimdi biz bunu bir yere bırakıvereceğiz de ya bıraktığımız yerde kimsecikler buluvermezse?
Heh. Çok şükür ağzına bile alıyordu be paşam.
Cami avlusuna bırakıversek? Yani bebeler gibi mi?
Aşkım bu kremler rahatlattı bu çocuğu ha.
He kız abla, hani bebeleri hemen buluveriyorlar ya.
Aferin kız Nasife, aferin.
Isır annem ısır ham yap.
Sen git anana erkete yat. Uyuyuverince de gel buraya haber veri ve hemen operasyon başlayıversin.
Tamam baba, hadi koş.
Aferin. Şöyle güzel gel.
Anne bu bunların üvey babası mı?
Gerçek babası.
Bana öyle geldi. Yani ben sonradan izlemeye başladım ya.
Nerede Nerede kalmış? O nerede kalıyor?
İlk de yemek yediklerini gördüm işte o zaman ilk de tanışmaya başlamışlar sandım.
Kaybolmazlar değil mi? Haritaya da mı yedi şeker?
Hadi be. İki kere basıyorum iki kere şey geliyor ya.
Gel. Baş gel. Ay dönüş ulan. Ümit nerede?
Ümit nerede?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Dünden beri hiç görmedim vallahi.
Yer yarıldı, yerin içine giriverdi sanki.
Al annem.
Biz burada neler çektik.
Ne o ne o?
Bütün
Nereye kıstı?
Tamam.
dünya dönüp duruyor.
Acı sandım. Acı katmaz.
Hindi iyi olacaksın ha. Şunu iç.
Bir de şey limon kesiverem.
İç abi.
Her yerine güzelce koyuyoruz.
Tamam abi.
Al.
Bayram
Limon. Anne limon.
Ne yapalım?
Baba bıçağın var mı yanında?
Yok. Ne oldu?
Limon kesiverem diyecektim de.
Biz bu cıngırda dediğin yeri kuruverdik oraya.
Bir bıçak getirsene aşkım. Limon keselim.
Gel abi. Gel ben seni şimdi düzeltivereceğim şimdi gel. Gel. Gel.
Aa bak babam ne yapmış.
Beni nereye götürüp dururuz ha?
Hmm.
Çıngılda çıngılda.
Baba.
Ümit nerede?
Abi seni çıngıldağa bindirivereceğim. Gel abi.
Git git de bir kır bakalım orayı bir.
Sen bana bırak.
Ya bir kır kır.
Gel abi.
Şurada.
Yavaş yavaş.
Sen beni nereye götürüp durursunuz lan?
Tamam.
Böyle evi getirtmesi mi orada yemesi?
Siz?
Orada.
Oğlum ben on beş saat buna bindim, o yüzden böyle oluverdim.
Uğraşmıyorsun en azından.
Tamam da abi. Şimdi sen buna biniverdin. Sağdan sola, sağdan sola, sağdan sola dönüverdin ya. Heh, şimdi biz seni buna bindirivereceğiz. Bu sefer tam tersini çevirivereceğiz. Senin beyin dalgaların dağılıverdi. Ters çevirdiğimiz zaman beyin dalgalarının hepsi geri geri geliverecek.
Çok iyi oldu.
Tabii arkadaş, e, donan insanı bile nereden masaj ediveriyorlar biliyorsun. Şimdi biz seni geri çevirivereceğiz, beynin yerini geliverecek.
He.
Doğru mu lan? Lan arkadaş çivi çiviyi söker ha, o hesap gari.
Tabii tabii. Doğru söylüyor Bayram. Hadi abi gel. Gel bindiriverelim biz seni. Bak düzeliverecek.
Öyle mi diyorsunuz?
He he he. Hadi gel. Geç lan Bayram. Geç. Bayram geç. Geç Bayram geç. Gel abi. Gel yavaş.
Veriyorum ağırlığı. Ver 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 ver.
Bu yaz yıldız gibi parlamaya hazır mısın? Hadi iç anneciğim, iç.
Her şeyi yerle bir ederim. Adı karışmış olan hiç kimseyi Canlı bırakmayacağım. Adalet yerini bulacak. Tamam olsun deyip durun ama olmaz.
O ne Allah aşkına ya.
Almanya'da bu çok ayıp. Osursan dönüp bakmazlar. Ama bir geri versin herkes durup bakıp durur.
Ne? Bir şey diyeceğim. Bu, bu halı niye bu kadar kalın ne?
Ha yenge, yenge dur bak bak gari içinde her yere kustu kustu. Zühtü abim yastık minder ne varsa kustu. Ben de kattırdım içine katladım. Az vakte yıkayacağım.
Aman iyi o zaman hadi hadi götürün götürün.
Başına sen tutuver.
Yıkayın nerede yıkayacağım sen hadi.
Başını ben tutayım abi başını.
Hadi.
Başına dikkat edelim.
Başını tutuver. Yıkayıp geliriz biz.
<laughs> Bu evin önüne bile gider miyiz lan Muğla'da? Ne güzel.
Çekil oradan, çekil oradan. Ay ay.
<laughs> İyice bir gireyim ama ben söyleyeyim.
Girilir değil mi?
Ucuz yırttık ha. Hadi yerleşiverin arabaya.
Baba, biz bu arabaya nasıl sığacağız?
Baba sen hiç hayatında uçağa bindin mi?
Ha, bu gavur ölüsü de var.
Yaptın mı?
Bak Hayri elimin tersiyle çarpıvereceğim.
Uçağa bindin mi gerçekten?
Uçağa askerde binmiştir.
Sen benim sevgilime nasıl gavur ölüsü diyorsun? Ha, de bana bak.
Baba uçağa bindin mi hiç?
Ben sana elimin tersiyle şimdi bir çarpı vereceğim. Sen asıl, sen asıl o cinli voltajı düşeye nasıl benim yanımda sevgilim desin.
Ne yapacaksın acaba? Ne yapacaksın gerizekalı? Ne yapıyorsun? Her yeri mahvettin. Al şunu.
Tamam baba, özür dilerim. Böyle ağzımdan kaçıverdi.
Bin arabaya. He.
Nasıl, nasıl sığacağız biz bunun içine?
Bilmiyorum işte. Sen çok sevmiyor musun bunu? Al bacaklarının arasına dikine koyalım oturuversin işte. Gel buradan gel. Gel. Buradan dön. Gel. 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 Ya. Voltajı düşeyim. Kardeşim. Dikel. Anam. Bekle. Ah tut oradan. Ah. Ah. Sana şimdi kırmayın belini.
Kafası kafası. Nasıl ağam? İyi mi? Heh. Bayram yavaş, yavaş Bayram yavaş. Gel, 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 gel. Nasıl oldu ağam? İyi geldi mi? Heh. Aman aman kaldırın ne ağam.
Allah! Ne ettiniz ağama ya? Cacık cacık yaptınız be, beynini sarımsaklı cacık.